Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Çam ormanındayız, mantar avındayız. Bugün melki bulmayı umuyorduk ama melkiler henüz çıkmamış. Onun için biz de bildiğimiz mantarları topluyoruz. Şemsiye mantarı, karakız mantarı bir tane çok büyük. Bu kadar büyümüyor aslında. Karakız mantarı denk geldi. Ona bakacağız şimdi. Evet. Kurtlu değilse alacağız. Bakın değerli dostlar. Ne kadar yerini sevmiş, büyümüş bir karakız mantarı. Yenilebilen bir mantar türü değerli dostlar. Fazla sulu ama lezzeti güzel, yenilebilir bir tür. Bilmediğimiz mantarları toplamıyoruz, tüketmiyoruz değerli dostlar. Kurtluysa almayacağız. Evet. Gayet temiz gözüküyor. Bir dahaki sezon burada daha iyi mantar olması için misellerini böyle topluyoruz. Saklıyoruz. Evet, bakın saklanıyor gerçekten bunlar. Mantarlar saklanmış buraya bir tane ufacık karakız mantarı. Bakın değerli dostlar, biri ne kadar büyük, biri ne kadar küçük. Dev mantar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.